Herkese merhabalar, A101 Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sırma markasına ait 1 litre ayçiçek yağının fiyatı 45 TL. Sırma markasına ait 2 litre ayçiçek yağının fiyatı ise 79 lira. Bir Şah marka tam yağlı 1 litre sütün fiyatı 12 lira. Familia marka 16'lı kağıt havlunun fiyatı 69 lira. 2600 milim Fairy markasına ait bulaşık deterjanının fiyatı 45 lira. Bir Şah marka 1 litre laktozsuz sütün paketi 12,75. 2,5 litre sütaş ayran 24,50. Ariel markasına ait 9 kilogramlık büyük boydaki toz deterjanın fiyatı 115 lira. Murat Bey marka 500 gram kaşar peynirinin fiyatı 68 lira. 450 gram Ahir marka tulum peyniri 54 lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Familia markasına ait 40 adet 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 109 lira. İçim markasına ait 1 litre laktozsuz sütün paket fiyatı 17,75. 2,5 litre ağırlığındaki Torku markasına ait ayranın fiyatı 25 lira. 250 gram ağırlığındaki dana kangal fermante sucuğun paketi 43,50. Ustasından çorba çeşitlerinin fiyatları 3,75. Fairy markasına ait 750 milim sıvı bulaşık deterjanı losyonun fiyatı 19,50. Kızılay markasına ait 6 adet 200 milim maden suyunun fiyatı 20 lira. Oma'dan renkleri için 5,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 74,50. Yudum markasına ait 3 litre ayçiçek yağının fiyatı 115 lira. Çokça marka 830 gram domates salçasının fiyatı 13 lira. Yörükoğlu markasına ait 1 kilogram beyaz peynirin fiyatı 84 lira. Seyidoğlu markasına ait 700 gram ağırlığındaki dut pekmezinin fiyatı 20 lira. Doğuş markasına ait 830 gram domates salçasının fiyatı ise 10 lira. Tat markasından ikili ketçap ve mayonez setinin fiyatı 30 lira. 600 gram ağırlığındaki Çokça markasına ait haşlanmış nohutun fiyatı 10 lira. 400 gram ağırlığındaki Sek marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 30 lira. Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin paket fiyatı 14,50. Tukaş markasına ait 560 gram garnitürün fiyatı 12 lira. 4 litre ağırlığındaki Abala markasına ait ayçiçek yağının fiyatı 135 lira. 500 gram ağırlığındaki Ofçay Efsane Filiz çayın paket fiyatı 18 lira. Yayla markasına ait 560 gram ağırlığındaki garnitürün fiyatı ise 11,50. Tukaş markasına ait 335 gram ağırlığındaki biberiye turşusunun fiyatı 12 lira.
1650 gram ağırlığındaki Tukaş markasına ait karışık salçanın fiyatı 30 lira. Bir Şah markasına ait 3 kilogram yoğurdun fiyatı 36 lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki lazanya makarnanın fiyatı 18 lira. Sek markasına ait 1 litre ayranın fiyatı 12 lira. Ülker markasına ait 250 gram tereyağı paket margarinler 11 lira. Kebir markasına ait 500 gram kuymak peynirinin fiyatı 45 lira. Sek markasına ait 3 kilogram kaymaksız yoğurdun fiyatı 42 lira. Çaykur markasına ait 1 kilogramlık turist çayın paket fiyatı 58,50. 100 gram ağırlığındaki Kocatepe markasına ait dibek kahvesinin fiyatı 15 lira. Tukaş markasına ait 1650 gram ağırlığındaki tatlı biber salçasının fiyatı 36 lira. Kocatepe markasına ait 100 gram Türk kahvesinin fiyatı ise 15 lira. Doğuş markasına ait 100 adet poşet demlik çayın fiyatı 56 lira. Çaykur markasına ait 1 kilogram tiryaki çayın paket fiyatı 57,50. Kaanlar markasına ait büyük boydaki 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 50 lira. 200'lü Teno peçetenin fiyatı 7,50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Pınar markasına ait 700 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 90 lira. 5 kilogram ağırlığındaki Gülaras markasına ait büyük boydaki toz şekerin fiyatı 99 TL. Burcu markasına ait 500 gram ağırlığındaki domates rendesinin fiyatı 10 lira. Petek markasına ait 1 kilogramlık küp şekerlerin bu haftaki fiyatı 23 lira. Burcu markasına ait konserve mısırın fiyatı 22 lira. Perwoll markasına ait 3 litre ağırlığındaki sıvı deterjanın fiyatı 59 lira. Sinangeli markasına ait büyük boydaki 9 kilogramlık buğday ununun fiyatı 99 lira. Teno markasına ait altılı 2 katlı havlu kağıdın fiyatı 20 lira. Sütaş marka 350 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı ise 41 lira. Seyidoğlu markasına ait 1 kilogramlık reçel çeşitlerinin fiyatları ise 20 lira. Zeo markasına ait 400 gramlık S boydaki yeşil zeytinler 14,50. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.